Demek beni sordu. Ve sonra da pavyonu yıktı. Peki, adamlar bir şey yapamadılar mı?
Adam Allah'ın belası! Bir yumrukta iki adamımızı yere çaktı. Dev gibi birini de yerden yere çarptı. Ben hayatımda böyle kuvvetli adam görmedim. Görünüşü Bipka benzemiyor ama herifte zehir gibi kuvvet var. Patron, bu adama kurşun bile işlemez. Benim görüşüm bu.
Kurşun işlemez ha. Öyleyse iki kurşun sıkın bakalım bu hergeleye.
Arkadaşlar İstanbul'dan herkese selamlar. Karlı dönemden sonra ilk defa bir test için dışarı çıktım. Adına test diyorum ama inanın test için almadım. Bir yerden bir yere ulaşmak için bana geçici olarak verdiler. Bizim Guzzi V yedi şu anda serviste. Servisin önündeki motoru alıp sizler için direğe kadar kaçırdım. Ve bu arada da kısa dönem testi çekeyim istedim. Bu Kymco'nun Skytown yüz yirmi beşi yakında Türkiye'de de üretilecek. Öncelikle detaylarına bakalım istiyorum. Gelin beraber inceleyelim. Evet, yolun bütün kar tuzu, bütün solüsyonların izi motorun üzerinde mevcut. Yıkamaya fırsatım olmadı, lütfen kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi şekil olarak bu alet Honda P C X veya N MAX'e rakip olarak yapılmış ama yandan baktığınızda özellikle bu pis haliyle hiçbir şeye benzemiyor. Fakat ikame araç olarak yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Gerçekten ben bu kadar şekil olarak pek bir şeye benzemeyip bu kadar iyi giden şehir içinde az motor gördüm. Bunu kesinlikle övmek için söylemiyorum. Sürüş izlenimlerinde şehir içinde nasıl gittiğini size göstereceğim. Ama durur haldeyken isterseniz detaylarına kısaca bir bakalım. Evet, öncelikle anahtarla çalıştırılması diğer motorlarla karşılaştırınca eksi yönü. Şu şekilde sele açılıyor. Sele altında böyle bir yer var. Eşyalarım var. Şurası tek bir kask alabiliyor. Ancak mesela bu bölüm normalde kask alabiliyor ama benim yarış kaskı tipli kasklarımı almadı. Dolayısıyla daha küçük ebatlı full face kasklar veya yarım kasklar buraya tam olarak sığacaktır. Arkaya da eldiveninizi vesairenizi sıkıştırabilirsiniz gibi görüyor. Selenin üstünde epeyce kedi oturmuş. Ama şunu söyleyebilirim ki sele bu sınıfta alabileceğiniz en rahat selelerden bir tanesi. Sonrasında yine kontak anahtarına dönecek olursak şöyle yaparsak da gördüğünüz gibi benzin deposu açılıyor. Şuranın içinde yedi litre benzin deposu var ve benim ortalama tüketim tahminim iki buçuk litreler seviyesinde. Tam olarak ölçmediğimi söylemeliyim. Gösterge P C X ve N MAX'e göre gördüğünüz üzere daha zayıf. Hemen sağda şurada benzin göstergesi, solda çok da bir işe yaramayan devir göstergesi, hız göstergesi, burada odometre, tripmetre ve şurada da zaman saati yer alıyor. Ortalama tüketim saati yer almıyor.
E, bu saate herhangi bir telefon vesaire de bağlayamıyorsunuz. Aynaların yükseklikleri ve ayarları gayet güzel. Hem arkayı gösteriyorlar hem de şu arada kalıyor arabaların aynası. Dolayısıyla rahatça e, arabaların arasından geçebiliyorsunuz. İstanbul'un tozu ve tuzuyla kaplı bu noktada gördüğünüz gibi önde disk fren var. A B S yok ancak ön arka disk fren şurada görmüş olduğunuz gibi birbiriyle bağlantılı. Dolayısıyla arkayı sıktığınızda önü de sıkıyor. Lastikler Kenda'dan alınmış, uzak doğu yapımı ama yol tutuş hissiyatı bence gayet iyi. Böyle baktığınızda far da pek bir şeye benzemiyor. Kendisini pek göstermiyor. P C X'teki gibi böyle çekik falan değil ama işini son derece iyi yapıyor. Üstelik de selektör düğmesine bastığınızda gayet güzel karşıya şimşekleri çakıyor. Arkada çift amortisör var. Amortisörler gördüğünüz üzere yayları ayarlanabiliyor kilonuza göre. Motor yüz yirmi beş C C'lik hava soğutmalı bir bloğa sahip. Motorun teknik verilerine gelecek olursak on bir nokta on beş beygir güç üretiyor ve beş bin beş yüz devir dakikada on nokta altı Newton metre tork üretiyor. Yolda da göstereceğim size, gerçekten güzel çekiyor düşük devirlerde. Üst devirlerde tipik bir yüz yirmi beş gibi çekişi var. Burada görmüş olduğunuz yan ayak müşürlü. Dolayısıyla bunu açtığınızda motor stop ediyor. Motorun kuru ağırlığı yüz yirmi altı kilogram. Ön lastik on dört inç, arka lastik on üç inç çapa sahip. Selenin oturma yüksekliği yedi yüz yirmi milimetre. Şöyle bir baktığınızda arka çanta, ki bu arka çanta kontak anahtarıyla açılıyor ve ön cam standart olarak motorla beraber geliyor. Sol kütüklüğe baktığımızda hemen burada arka disk frenin hidrolik kabını görüyoruz. Şöyle baktığımızda uzun şöyle, kısa böyle, gayet basit. Hemen burada selektör düğmesi var. Sinyal çok kolay bir noktada, kocaman eldivenle bile iyi bulabiliyorsunuz. Korna da en basit noktada. Sağ kütüklükte pek bir şey yok. Ön disk frenin hidrolik kabı var ve burada görmüş olduğunuz gibi marş butonu bulunuyor. Gayet basit bir çanta mekanizması var. yirmi sekiz litrelik çantaya benim yarış kasklarımdan ikisi de ne buraya ne buraya sığdı. Ama daha küçük gündelik kullandığım bir full face kaskım var. O mesela arkaya ve öne çok rahat sığabiliyor. İsterseniz gelin Kadıköy'e inelim beraber çarşıya ve yol izlenimlerine şöyle bir göz atalım. Evet arkadaşlar, Skytown yüz yirmi beş ile beraberiz. Hava soğutmalı on bir nokta altı beygir motora sahip. Yaklaşık on Newton metre torku var. Kısa bir süre için aldım. Almışken de sizler için bir test videosu çekeyim dedim. Hazır geçen hafta P C X yüz yirmi beş kullanmışken onunla da rahatça karşılaştırabilirim diye umuyorum. Şu anda Kadıköy'deyiz. Yine bir iş halletmek için yollara düştük. Kadıköy'ün ara sokaklarında dikkatlice ilerliyoruz. Motorun Mart iki bin yirmi beş tarihindeki fiyatı yüz kırk dokuz bin lira. Ön cam ve arka çanta, ki arka çantanın kilidi de yine bunun kontak anahtarıyla açılıyor. Bu fiyata dahil. Anahtarsız çalıştırma ve A B S şu anda bu versiyonda mevcut değil.
Yakında Türkiye pazarı içinde üretilecek, sanıyorum Kocaeli'nde. Orada bu motora ekstra bir şeyler takılabilir diye düşünüyorum. Durduğu yerde P C X ve N MAX'ten sonra pek yakışıklı gelmeyebilir. Böyle bir L E D ön far var. Gayet güzel aydınlatıyor öte yandan. Ama baktığınızda işte böyle biraz ezik P C X gibi görünüyor. Fakat epeydir kullanıyorum. Kuzu posundaki kurt demeyi uygun buldum. Çünkü hava soğutmalı bir motora sahip olmasına rağmen böyle acayip güzel bir egzoz sesi var ki bu ses hiçbir P C X veya N MAX'te şu an için mevcut değil. Şimdi alette ne dedik? Anahtarsız çalıştırma yok. A B S yok. Fakat ön arka kombine fren sistemi var. Epeyce yağmurda kaydırmaya çalıştım, üzerindeki gelen standart lastiklerle beraber. Fakat şurada göstereyim. Evet, arka son anda birazcık kaydı. Ama ön arkayı beraber bastığı için gayet güzel tutuyor. Bu arada frenden önce tabii ki arkayı kontrol ediyorum. Hemen aşağı <laughs> yazmayın. Açıkçası bu ses insana acayip iyi geliyor. Oldukça dolu dolu, tor tor bir sesi var. Ne kadar gidiyor derseniz düz yolda yüz beş yüz altı gidiyor en fazla. Onu denedim. Tatlı bir eğim bulursa yokuş aşağı oralarda biraz daha yüz yirmilere dayanabiliyor. Matematiksel olarak gücü P C X'ten düşük olmasına rağmen yaklaşık bir beygir daha zayıf bu. E, hissiyat <laughs> P C X'e göre, son nesil P C X'e göre daha ateşli. Bu da sanırım bu da sanırım Euro beş, Euro beş Plus farkından kaynaklanıyor. Yani bir önceki nesil P C X'lerde belki bunun gücünde olabilirler. Bunun en beğendiğim tarafı motorunun harhor tartor sesi. O kadar ki şöyle durmaya yakın böyle veri, ara gazı verip sanki vites düşürecekmiş gibi bir takım hallere giriyor insan. <laughs> O açıdan beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle şehir içindeki böyle ara sokaklarda gayet pratik hareket ediyor. Bu T direksiyonun, şu gördüğünüz direksiyon T direksiyon diyoruz buna. Hiç başka bir şey bağlı değil. Motoru idare etmek son derece kolay. Şu anda Kadıköy çarşıda dolaşıyorum. Gidonun açısı vesairesi de gayet güzel. Her türlü manevrayı gayet rahat yapabiliyor. Instagram'dan bir arkadaş bana test ettiğini ve bağırıp bağırıp gitmediğini yazmış. Alet çok pratik. Yani evet, düz yolda açtığınızda tıpkı bir yüz yirmi beşlik gibi az az gidiyor. Ne yapacak acaba? Ama şehir içinde her yerde o kadar akıcı ve o kadar güzel gidiyor ki açıkçası P C X'ten sonra bunun gidişini ben daha ateşli bulduğumu söylemeliyim net olarak. Yürür aksam çok konforlu. Önde normal bir maşa var. Arkada yayı ayarlanabilir bir çift amortisör var.
Yavrum be. Şöyle ara gazlar veriyorum. <laughs> Sen dur abi iki dakika. Bu öndeki cam yüksekliği ayarlanmıyor ama sanırım daha yüksek bir cam takmak mümkündür. Ee, şu andaki yüksekliği de bana göre bir yetmiş yedi boyuma göre gayet yeterli. Kadıköy'de bu raylardan geçerken böyle dikine geçmek lazım. Aksi takdirde lastiklerde kayma olabiliyor. Bu motorun üzerinde standart lastikleri var. Sanırım uzak doğu yapımı. Tutuşu gayet yeterli bana soracak olursanız. Yakıt deposu yedi litre yakıt alıyor. Epeyce de gidiyor. Çok kilometresine açıkçası bakamadım. Çünkü dediğim gibi direğe kadar kaçırdım sizler için. Dolayısıyla yakıt tüketimi tahminen iki buçuk litre civarındadır diye düşünüyorum. Ara hızlanması <laughs> Ara hızlanması gayet güzel. Süspansiyonun da selesiyle birleşince, ki selesi çok rahat, onunla birleşince gayet güzel hissediliyor. Baya baya böyle takır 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 gidişini hissediyor musunuz bilmiyorum. Bu egzozdan gelen takırtı diyaframı da titretiyor. Titreyen diyaframla beraber bayağı iyi şeyler hissediyorsunuz. Dediğim gibi aletin görünüşü pek bir şeye benzemese de gidişi oldukça eğlenceli. Evet, dengesi de güzel. Önde ayak uzatacak yer de var. Ayaklarımı da uzatabiliyorum. Ve şurada duruyorum tabii ki. Aradan geçmesi kolay. Aynalar gördüğünüz gibi arabaların aynalarından yukarıda kaldığı için gayet rahat aralara girebiliyor. Gaz dengesi de güzel. Şöyle buradan da geçer mi? Geçer vallahi. Buraya kadar geldik. <laughs> Hani eski Türk filmlerinden alınma bir sahne var ya. Görünüşü bir benzemiyor ama adam zehir gibi kuvvetli. <laughs> Tabii klasik bir yüz yirmi beşlik olarak hemen birazdan göstereceğim. Açık yolda işte doksan yüzlere gelindiğinde kesiliyor alet. Ama e, düşük devir torku ve çekişi çok iyi. Yani hiç boğazı sıkılmış bir yüz yirmi beş gibi değil. Oldukça iyi devirleniyor. Kapıp götürüyor. Genelde Kymco'larda çok beğenmediğim bir yön var. O da şu ayaklarımızı bastığımız tabanın oldukça yukarıda oluşu. Taban yukarıda olunca ayaklarınızı fazla yukarı toplamak zorunda kalıyorsunuz. Ya sele alçak, o yüzden oluyor. Ya da taban yüksek. Bilmiyorum nedir oradaki ergonomik durum. İtalyan skuterlarında genelde sele daha yüksektir. Taban da daha alçaktır. Dolayısıyla daha düz bir sandalyede oturuyormuşçasına size bir izlenim verir. Genelde Kymco'larda bu böyle değil. Dediğim gibi Bacaklarınızı daha çok yukarı topluyorsunuz. Ama bu öyle bir alet değil. Enteresan bir şekilde çoğu Kymco'da bunu gözlemlememe rağmen bundaki oturuş gayet rahat. Tıpkı yani neredeyse bir İtalyan skuturu gibi bir ergonomisi var diyebilirim. Gidon komutları çok güzel kabul ediyor, alıyor. Sola sinyal, sağa sinyal tam aradığınız yerde. Korna düğmesi basit, hemen şurada. Gayet güzel, e, ulaşabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman çalabiliyor. Ve selektör düğmesi de var. Selektör düğmesi de karanlık bir yerde çaktığınızda bayağı direkt olarak karşılara çakıyor. Evet, rakibi P C X ile beraber gidiyoruz. Yavrum P C X. Koruma demirleri vesaireleri, her şeyleri var. Şimdi biz buradan otobana doğru çıkacağız. P C X sıkıştı. <laughs> Birazdan gelir ama. Buralardaki fren ayarı gayet güzel. Hafiften frene basarak T C S varmış gibi davranabiliyorum. İşte açalım gazını. Açtım. Tapa gaz. Gidiyor. İşte arkadaşın gitmiyormuş gibi dediği yer burası ama bu, bu sınıftaki bütün motorlarda böyle arkadaş. Al işte yüzle gidiyor işte. Ama gazı yapıştırdım şu anda. Gidiyor. Gidiyor. yüz. <laughs> Evet, yavaşlayayım biraz da. Buradaki hız limitine yakalanmayalım. Evet, seksene düştüm yine. Uuu, arkadan bir şey hızlı geliyor. Hemen şuradan sağa çekileyim. Buyurun. İşte bunun gittiği gideceği bu kadar. Ama çocuk daha ne yapsın? Al. Çıktım. Diğer araçları şehir içinde rahat sollayabiliyor. Akıcı. Buralarda açıkçası P C X'ten pek de farkı yok. Üstelik de yani, e, iki bin yirmi beş model P C X'ten bahsediyorum. Daha geçen hafta kullandığım için bunu rahatlıkla karşılaştırabiliyorum. bir yüz yirmi beşliğe göre en büyük bence özelliği alt devrin çok dolu oluşu. Şehir içindeki o manevralar gidonun genişliğiyle birleşince, çekiş de iyi olunca düşük devirde her istediğinizi yapabiliyorsunuz. Evet, tersten de gelebilirsin abi, değil mi? Hop, tersten geldi. Dörtlüleri yakarsan her şey mümkün. <laughs> Evet arkadaşlar, yol testimizi de izlediniz. Kymco Skytown yüz yirmi beş için Kymco firması beş yıl garanti veriyor. elli bin kilometreye kadar. Kymco firması Skytown yüz yirmi beşi yakında Türkiye'de de üretecek. Onun üstünde bir takım opsiyonların daha olacağı söyleniyor. Bakalım onun fiyatı ne olacak? Direğe kadar kaçırdığımız için bu test böyle kısa olsun. Fiyat şu anda Mart iki bin yirmi beşte yaklaşık yüz kırk dokuz bin lira olarak gözüküyor. Fiyatın uygun olup olmadığını lütfen siz takdir edin. Aynı zamanda test motorları da var. Bence Kendinizin test etmesi de önemli. Benim hissiyatımdan başka şeyler algılıyorsanız lütfen aşağıya yazın, beraber konuşalım. Ama inanın şehir içinde özellikle bu hiçbir şeye benzemeyen motorun gidişine şaşıracaksınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.